Malatya Vuslat T V hafta sonu ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz yirmi üç Mart Pazar gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında yeni bir gelişme yaşanarak Ekrem İmamoğlu dahil yüz kişi hakkında tutuklama kararı verildi. Karara tepki olarak birçok şehirde protestolar düzenlenirken eylemler sırasında zaman zaman gergin anlar yaşandı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında yargı sürecinde yeni bir gelişme yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu onlarca şüphelinin tutuklanmasına karar verildi. Başkan İmamoğlu ve doksan dokuz şüpheli hakkında suç örgütü yöneticisi olmak, suç örgütüne üye olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık gibi pek çok suçtan tutuklama kararı alınırken terör örgütüne yardım etmek suçundan başlatılan soruşturmada tutuklamaya gerek görülmedi. İmamoğlu'yla birlikte aralarında belediye başkanlarının da bulunduğu onlarca kişinin tutuklanmasına karar verildi. Bununla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma kapsamında dün gece dokuz ilde düzenlenen eylemlerde üç yüz kırk üç kişinin gözaltına alındığı açıklandı. Başta İstanbul olmak üzere pek çok ilde vatandaşlar protestolar için sokaklara dökülürken zaman zaman gergin anlarında yaşandığı protestoları fırsat bilen provokatörlerse yine iş başındaydı.
Sağlık, acil sağlık.
Baltayı tomanın altından aldık. Bir adet balta.
Göstericiler tarafından fırlatıldı değil mi size?
Evet, göstericiler tarafından atılan balta.
Anladım.
Eylemlerde kesici ve delici aletlerin yanı sıra kimyasal maddeler de bulundu. Öyle ki İstanbul Saraçhane'deki gösterilerde bir polis memuruna asit atıldı. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, güvenlik güçlerinin toplumun huzur ve güvenliğini sağlamak için görevde olduğunu ve vandallığa asla müsamaha gösterilmeyeceğini vurguladı.
Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön seçim gerçekleştirdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tek aday olduğu seçimde partililer ve vatandaşlar sandık başına giderek oy kullandı.
Cumhuriyet Halk Partililer Cumhurbaşkanlığı adaylığı için sandık başına gitti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından hemen sonra Cumhuriyet Halk Partililer yurt genelinde ön seçim çalışması için sandık başındaydı. Parti tarafından gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı adaylığı ön seçimi için oy verme işlemi sabah saat sekiz itibariyle başladı. seksen bir ilde yapılan seçimde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tek aday olduğu belirtilirken, parti üyeleriyle birlikte üye olmayan vatandaşlar da kendilerine oluşturulan dayanışma sandıklarında oy kullandı. Malatya'da da Cumhuriyet Halk Partililer Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için sandık başına gitti. Partinin Malatya İl Başkanlığı tarafından parti binası ve bazı noktalara kurulan sandıklarda parti üyeleriyle birlikte vatandaşlar oy kullandı.
Yeniden kazanacağız ve Allah'ın izniyle daha büyük işler başaracağız.
Gün boyunca oy verme işlemi devam ederken seçime katılımın yüksek olduğu gözlemlendi. Oy kullanma işlemi akşam saat beşte sona ererken kullanılan oylar sayıldıktan sonra sonuçlar kamuoyuyla paylaşılacak. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'ndan yapılan açıklamadaysa oy kullanan vatandaşlara teşekkür edilirken, oy verme işleminin ardından akşam saat yedi buçukta partinin Malatya İl Başkanlığı önünde bir kez daha toplanma çağrısında bulunuldu. Partiden yapılan açıklamada oy verme işleminin ardından akşam saat yedi buçukta partimizin Malatya İl Başkanlığı önünde demokrasi nöbetimize devam edeceğiz ifadeleri kullanıldı.
Malatya ve çevresinde aynı gün içinde meydana gelen iki ayrı trafik kazasında bir kişi hayatını kaybederken bir kişi ise ağır yaralandı. Yetkililer sürücüleri trafik kurallarına uymaları konusunda uyarırken kazalarla ilgili ise soruşturma başlatıldı.
Malatya ve çevresinde aynı gün içinde iki ayrı trafik kazası meydana geldi. Birbiri ardına gelen kazalarda bir kişi hayatını kaybederken bir kişi ise ağır yaralandı. İlk kaza Adıyaman'ın Sincik ilçesine bağlı Arıkonak köyü Mengil mezrasında meydana geldi. Ahmet Yaman idaresindeki kamyonet bölgede seyir halindeyken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu uçuruma yuvarlandı.
Olayın hemen ardından bölgeye itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaşanan feci kazada araç sürücüsünün eşi olduğu öğrenilen Nazife Yaman hayatını kaybederken Ahmet Yaman ise ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan Ahmet Yaman, Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Bir diğer kaza ise Malatya'da Zafer Mahallesi Gündoğdu Caddesi üzerinde meydana geldi. Bölgede seyir halinde olan araç aşırı hız yaptığı sırada önce sokak lambasına, ardından da ticari taksiye çarparak yan yattı. Sokak lambasının yerinden çıktığı kazada araçlardaysa maddi hasar oluştu. Herhangi bir can kaybının yaşanmadığı olaya itfaiye ekipleri müdahale etti. Kazaların ardından yetkililerden yapılan açıklamadaysa sürücüleri trafik kurallarına uymaları konusunda bir kez daha uyarırken kazalarla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi.
Malatya'da polis ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda kasten öldürme suçundan on yıl hapis cezası bulunan firari hükümlü yakalandı. Şüphelinin üzerinde ruhsatsız tabanca ele geçirilirken operasyonların kararlılıkla sürdüğü belirtildi.
Malatya'da firari hükümlü operasyonla yakalandı. Malatya'da polis ekipleri tarafından aranan şahıslara yönelik operasyon düzenlendi. Operasyonda kasten öldürme suçundan on yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari hükümlü M D Battalgazi ilçesinde kıskıvrak yakalandı. Battalgazi İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri firari hükümlünün saklandığı adresi tespit ederek operasyon için düğmeye bastı. Polis ekiplerinin titiz çalışması sonucu yakalanan zanlı gözaltına alınarak işlemleri yapılmak üzere emniyete götürüldü. Operasyonda şüphelinin üzerinde yapılan aramada bir adet ruhsatsız tabanca da ele geçirildi. Yetkililer kent genelinde suç ve suçlulara karşı mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini vurgularken, özellikle aranan şahıslara yönelik operasyonların hız kesmeden devam edeceğini belirtti.
Yeşiltepe Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi'nde altı Şubat depremleri sonrası yıkılan Yeşil Evler sitesinin yerine inşa edilen yedi yüz elli konutluk proje hızla devam ediyor. Afetlere dayanıklı yapılar ve sosyal yaşam alanlarıyla bölgenin modern bir yaşam merkezi haline gelmesi bekleniyor.
Yeşiltepe'de yedi yüz elli konut için geri sayım başladı. Yeşiltepe Hacı Ahmet Yesevi Mahallesi'nde altı Şubat depremlerinin ardından yıkılan Yeşil Evler sitesinin olduğu bölgede inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Toplamda yedi yüz elli konutun yapıldığı otuz birinci Bölge Rezerv Alanı projesi kapsamında elli bir bloktan oluşan konutların kaba inşaatı tamamlandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yürütülen projede konutların hak sahiplerine yaz ayına kadar teslim edilmesi planlanıyor. on beş Eylül iki bin yirmi üçte yıkılan on beşer katlı binaların yerine inşa edilen yeni konut projesi dayanıklı yapıları ve sosyal yaşam alanlarıyla dikkat çekiyor. Yetkililerden yapılan açıklamada Yeşiltepe'deki inşaatlarda yüzde yetmiş seviyelerine gelindiği belirtilirken iki bin yirmi altı yılının ortalarına kadar tüm konutlar ve iş yerlerinin tamamlanarak teslim edilmesi bekleniyor. Bunun yanı sıra projede sadece konut yapımıyla sınırlı kalınmayacak. Kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlerin gerçekleştirilebileceği alanlar inşa edilecek ve bölgenin kültürel anlamda kalkınması da sağlanacak. Yetkililer Yeşiltepe'nin bu ve benzeri yeni yatırımlarla Malatya'nın modern yaşam merkezlerinden biri haline geleceğini öngörüyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü Malatya'da yirmi üç yirmi beş Mart tarihleri arasında zirai don riski bulunduğunu duyurdu. Üreticilere soğuk hava koşullarına karşı önlem almaları konusunda uyarıda bulunurken hava sıcaklıklarının yirmi altı Mart itibariyle yükselmesi bekleniyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyardı. Malatya'da yirmi üç yirmi beş Mart tarihleri arasında hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin altına düşmesi bekleniyor. Hava sıcaklıklarının düşmesi bölgede zirai don riski oluştururken üreticilerin bir süre daha dikkatli olması gerekiyor. Geçtiğimiz hafta sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerine çıkmasıyla birlikte kayısı ağaçları çiçek açmış, ardından etkili olan kar yağışı ise üreticileri endişelendirmişti. Üreticiler kayısı ağaçlarını lastik yakma, dumanlama, yağmurlama ve rüzgar pervanesi gibi yöntemlerle ağaçları koruma altına alırken yapılan yeni açıklamayla zirai don tehlikesinin üç gün daha süreceği belirtildi. yirmi üç Mart Pazar günü hava sıcaklıkları birçok ilçede sıfırın altına düşerken termometreler eksi altı dereceleri görecek. yirmi dört Mart Pazartesi günü ise sıcaklıklar bir miktar yükselse de gece saatlerinde don riski devam edecek. yirmi beş Mart Salı gününden itibaren sıcaklıkların artmaya başlayacağı ve hava koşullarının normale döneceği tahmin ediliyor. Yetkililer özellikle belirtilen üç günlük sürede gece saatlerinde don olaylarının etkili olabileceğini belirterek çiftçilerin tedbir almaları gerektiğini vurguladı.
Tarım ve Orman Bakanlığı hububat üretimi yapan çiftçilere toplam iki nokta altı milyar liralık destek ödemesi yapacağını duyurdu. Aralarında Malatya'nın da bulunduğu on yedi ildeki çiftçilerin hesaplarına kısa sürede ödeme aktarılacak.
Malatya'da çiftçilere hububat desteği ödemesi yapılacak. Tarım ve Orman Bakanlığı çiftçilerin üretim faaliyetlerini desteklemek amacıyla hububat desteği ödemelerini hesaplara yatırmaya hazırlanıyor. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda söz konusu destekleme ödemelerine ilişkin bilgi verdi. Buna göre Türkiye genelinde toplam iki milyar beş yüz doksan beş milyon yüz doksan iki bin liralık destekleme ödemesi çiftçilerin hesaplarına aktarılacak. Paylaşımında üretime destek Türkiye'ye berekettir ifadesini kullanan Yumaklı, çiftçilerin emeklerinin karşılığını alabilmesi için destekleme politikalarının kararlılıkla sürdüğünü vurguladı. Hububat üretimi yapan çiftçilere yönelik sağlanacak destekler kapsamında buğday, arpa, çavdar, yulaf ve tritikale üreticileri ödeme alacak. Aralarında Malatya'nın da bulunduğu on yedi ildeki üreticilere toplamda iki milyar beş yüz altmış beş milyon sekiz yüz otuz sekiz bin altı yüz seksen altı lira hububat desteği sağlanırken, kırsal kalkınma yatırımları için de yirmi dokuz milyon üç yüz elli dört bin iki yüz yetmiş üç lira ödeme yapılacak. Destekten faydalanacak olan çiftçilerin destek ödemelerini zamanında kontrol etmeleri ve herhangi bir aksaklık durumunda il ve ilçe müdürlükleriyle iletişime geçmeleri gerekiyor. Yaklaşık iki milyar altı yüz milyon liralık destek ödemesi sayesinde üreticiler tarım faaliyetlerini sürdürebilecek. Çiftçilerin dört gözle beklediği ödemelerin en kısa sürede hesaplara yatırılmasıyla tarımsal üretimde sürdürülebilirliğin sağlanması ve ülke ekonomisine katkı sunulması hedefleniyor.
Usta sanatçı Haldun Dormen, Malatya'da kurulan Doğu Emekçi Tiyatrolar Kolektifi için özel bir tebrik mesajı gönderdi. Mesaj Kemal Sunal'ın eşi Gül Sunal aracılığıyla kolektifin kurucusu İbrahim Şahin Uyumaz'a iletildi.
Beni ne kadar mutlu ettiğini anlatamam.
Usta sanatçı Haldun Dormen Malatya'ya özel mesaj gönderdi. Türk tiyatrosunun duayen isimlerinden Haldun Dormen, Malatya'da kurulan Doğu Emekçi Tiyatrolar Kolektifi için özel bir tebrik mesajı gönderdi. Dormen'in mesajı usta sanatçı Kemal Sunal'ın eşi Gül Sunal aracılığıyla kolektifin kurucusu olan Malatyalı tiyatrocu İbrahim Şahin Uyumaz'a iletildi.
Çıktım bilmiyorum. Yürüdüm çıktım. Gördüğünüz sunucu bizi davet etti sağ olsun. Ee,
Doğu Emekçi Tiyatrolar Kolektifi kurucusu Türkiye Tanıtım Platformu Malatya İl Başkanı olan Malatyalı sanatçı Uyumaz, usta sanatçı Dormen'e teşekkür ederken mesajı Malatyalılara iletti.
Malatya doğumlu usta sanatçı merhum Kemal Sunal'ın eşi Gül Sunal, Doğu Emekçi Tiyatrolar Kolektifi'nin çalışmalarını yakından takip ettiğini ve desteklediğini belirterek Haldun Dormen'den Malatya'ya özel bir mesaj göndermesini rica etti.
İbrahim Şahin Yılmaz'ı.
Dormen ise bu isteği geri çevirmeyerek kolektifin çalışmalarını takdir ettiğini ve Malatya'daki tiyatro sanatçılarının başarılarını destekledi.
Hangi yaşta olursa olsun Malatya'da bir tiyatronun kurulmuş olması beni ne kadar mutlu ettiğini anlatamam. Bütün Malatya'nın, bütün Türkiye'nin, bütün dünyanın tiyatrolar günü kutlu olsun.
on beş ilden on beş farklı tiyatro grubunun bir araya gelerek oluşturduğu Doğu Emekçi Tiyatrolar Kolektifi, tiyatro sanatını daha geniş kitlelere ulaştırmayı amaçlayan önemli bir oluşum olarak dikkat çekiyor. Malatyalı genç sanatçıları ve tiyatrocuları bir araya getiren kolektif, usta sanatçılardan da büyük destek görüyor.
Elimizdeki Talha arkadaşımıza kocaman bir alkış istiyoruz.
Takvimlerimiz yirmi üç Mart Pazar gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar, hoşçakalın.